Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Bu videoda Zaman Çarkı dizisi 6. bölümünün özet ve yorumunu yapacağız. Bu bölüm bana göre vasat ortalama bir bölümdü. Aksiyon sahnesi bir bölüm dışında, bir sahne dışında yoktu. Yani genel olarak Tar Valon'da, Beyaz Kule'de Amirlin makamının kendi içindeki güç mücadelelerini ve Amirlin makamının nasıl işlediğini, Aes Sedai'lerin ve farklı ayak gruplarının güç mücadelelerini gördüğümüz bir bölüm oldu genel olarak. Ancak grup üyelerinin Tar Valon'da yollarının kesişmesi ve bölümün sonlarına doğru da Amirlin makamı tarafından Aes Sedai Moraine'in sürgün edilmesi ve Tar Valon'dan çıkarılması, bunun üzerine Moraine'in diğer grup üyeleriyle birlikte Waygate denilen yol kapılarına gitmesi ve ilerleyen bölümlerde karanlık varlığa karşı Ejder'le birlikte hareket etmesinin ilk kısımlarını gördük. Tabii dizi önceki bölümlerde olduğu gibi hızlı ilerliyor yani kitaba göre. Ben gerçi kitapta okuduğum yere geçti dizide ama kitabı okuyanların yorumlarını daha çok önemsiyorum. Çünkü ben kitapta okuduğum kısımla diziyi karşılaştırdığımda çok farklı olduğunu gördüm. Onun için kitabı okuyanların yorumları benim açımdan daha önemli. Şimdi yine hızlı bir şekilde ilerliyor. Hızlı şekilde ilerlediği için, hızlı anlatmak zorunda olduğu için birçok nokta yine atlanıyor veyahut da es geçiliyor. Yine kitaptan bağımsız şekilde bir şeyler yapılmış yapımcılar tarafından. Bunu bilerek ilerlemek lazım. Bu bölüm görüyoruz şu an Beyaz Kule'yi görüyoruz. Beyaz Kule'deki olayları gösteriyor ve burada <clears throat> Siuan Sanche ile karşılaşıyoruz. Yani Amir makamıyla, yani Aes Sedai'lerin farklı ayak gruplarının başındaki olan kişiyle. Siuan Sanche kitapta işte beyaz tenli, mavi gözlü, Moraine'e benzeyen bir kişi olarak betimleniyor. Ancak dizide siyahi veyahut da melez bir kadın. Bence güzel olmuş. Yani kadın kötü bir tercih, kötü bir seçim değil. Burada bir sıkıntı yok. Ancak tabii bölümün sjw mesajını verdiği kısım fiyasko olmuş. Şimdiden söyleyelim. Her bölümde bir kere bir sjw, Social Justice Warrior, sosyal doğruculuk mu deniliyor buna, politik doğruculuk mu deniliyor? Neyse artık o yapılıyor. Geçen bölümde mesela şey vardı. Lan ile Yeşillerin muhafızı arasında, Stepin arasında işte erkek erkeğe de bunu deniyor musunuz? Bak deneyin güzel olur gibi bir muhabbet vardı. Bu bölümde de yine kitaba adeta ihanet ederek Moiraine'le Siuan'ı öpüştürdüler. Yani bir lezbiyen ilişki gördük. Şimdi internetteki tepkilere bakınca bir kısmı bu sahneyi gördüm ben bırakıyorum artık diziyi diyor. Bu SJW'ye başından beri takılanlar. Bence de çok abarttılar. Yani ilk iki bölümde tamam bunu yapın anlarız ama her bölüme böyle bir şeyler sıkıştırmaları bir noktadan sonra tatsız olmaya başladı. Onun dışında şimdi şunu savunanlar olmuş. İşte Siuan Sanche ile Moiraine eskiden beri birbirlerini tanırlar. İşte yastık arkadaşıydılar bunlar. Yastık arkadaşlar işte Aes Sedai'lerin birbirleriyle olan ilişkilerindeki bir tanımlama. Dolayısıyla çok ters değil diyenler var ama bu böyle değil. Kitabın ilerleyen bölümlerinde işte Moiraine şu ana kadar gördüğümüz karakterlerden birisiyle bir ilişki yaşıyor. Onun dışında Siuan Sanche'nin de Garrett diye birisiyle bir ilişkisi var. Yani hem kitapta fiziksel olarak, görüntü olarak farklı, davranış olarak farklı, cinsel yönelim olarak farklı. Ya bunlara takılan kişiler yok ama yani niye bunu özellikle ön plana çıkarmaya çalışıyorlar sürekli? Bunu anlayabilmiş değilim. Hikayede çok büyük eksiklikler var. Yani <clears throat> kitaptan çok farklı aktarımlar var. Bunlar üzerine yoğunlaşsalar daha iyi olurmuş. Bu nedenle yani bu dizi bence sürekli böyle bir sjw eleştirisi yiyecek. Sürekli böyle bir gençlik dizisi muhabbeti ile karşılaşılacak. Biliyorsunuz ilk bölümdeydi Rand'la Egwene'yi seviştirmişlerdi. Aslında bunlar birbiriyle kardeş gibi olan kişiler. Niye böyle bir şey yapıyorlar? Yani biraz daha izlensin diye yapıyorlar ama serinin fanlarını ve kitabın fanlarını, özellikle seriye bu şekilde çok seven bir kitleyi de tiksindiriyorlar. Genel olarak zaten kitabı beğenenler çok diziyi beğenmiyorlar. Ama sadece diziyi izleyenler, yani kitabı okumamış olan kişiler için de bilmiyorum nasıldır. Çok göze batmıyordur ama dediğim gibi diziyi izleyip de ya şu kitabı okuyayım, bu kitabı okuyanlar çok farklı olduğunu söylüyorlar dediklerinde ya biz ne seyretmişiz diyeceklerdir inanın. Ben mesela şey yapmıyorum, bu diziyi biraz böyle artık eğlencelik şeyde izliyorum. Yani yönetmenin, yapımcının kendi kafasına göre yaptığı bir dizi olarak izliyorum. Zaten o kadar ilginç ki her bölümü de ayrı bir yönetmen mi diyelim artık ona, yazar mı şey yapmış. Yani her bölümü ayrı bir kişi yapıyor. Bölümler de onun için birbirine benzemiyor. Benim en sevdiğim bölüm mesela 4. bölüm olmuştu.
Yani gittikçe temposu yükseliyordu. Bir film tadındaydı o. Benim hoşuma gitmişti. 5. bölüm çok daha farklı. İlk bölümler zaten dizinin şu anki haline benzemiyor. Yani her bölümü ayrı bir kişinin yaptığı böyle bir değişik bir yapım ortaya koymuşlar diyelim. Neyse, eleştirilecek çok fazla nokta var. Peki güzel olan şeyler yok mu? Güzel olan şeyler var. Bence mesela bu bölümde önceki bölümlerde eleştirdiğimiz kitaptaki evrenin lore'u, evrenin bilgisiyle ilgili şeylere yönelinmiyor diyorduk. Bu bölüm tamamen böyle işte Aes Sedai'lerin birbirleriyle olan güç mücadelelerini ortaya koydu. Özellikle farklı ayak grupları, işte kızıllar, maviler, yeşiller, sarılar yavaş yavaş anlamaya başladık. Amirlin makamını görüyoruz. Amirlin makamının başındaki Siuan'ı görüyoruz. Onların diğer Aes Sedai'ler üzerindeki etkisini görüyoruz. Aes Sedai'lerin ona olan bağlılığı bir tık rahatsız edici. Yani bu kadar delicesine bir sadakatle insanı korkutuyor açıkçası. Nynaeve'nin mesela kimseyi takmaması, o bağımsız ruhu benim hoşuma gitti. Kitapta biraz daha böyle gıcık edebiliyor onun bu tavırlar ama Aes Sedai'lerin bu halini görünce Nynaeve'de biraz daha bilmiyorum duruş olarak daha böyle bir delikanlı bir duruş gördük diyebiliriz. Onun dışında neler vardı? Çok önemli bir nokta. Biraz belki ilerisi için spoiler da olabilir. Neden kovuldu Moiraine bu bölümde? <clears throat> Onu söylemek lazım. Bir kere Kızıl Ayaklar onu istemiyordu. Liandrin, bunu görüyoruz. Mesela Moiraine'in 2 yıl önce Amirlin makamından yani veyahut da Beyaz Kule'den ayrıldığını ve ne arayışı içerisinde olduğunu onlara söylemediğini belirtiyor. Ama işte güneyden yeniden doğan ejder ortaya çıktı ama batıda oyalandı Moiraine. İki nehre falan gitti denilerek eleştiriliyor. Burada aslında Siuan da bir mavi ayak. Mavi ayaklar Moiraine gibi idealist olanlar, yani biraz böyle dünyayı kurtarmaya çalışan, dünyadaki dengeyi ve düzeni kurmaya çalışan Aes Sedai'ler gibi. Dolayısıyla burada bir sır var. Buradaki sır da şu. Bir tane Aes Sedai, Gitara mıydı ismi? Bir kehanette bulunuyor. Kehanette bulunup bayılıyor o esnada. Kehaneti de şu: yeniden doğan ejderin reenkarne olduğu, yani yeniden başka bir bedende ortaya çıktı veyahut da başka bir beden mi diyelim. Zaman çarkının sürekli dönmesiyle yenileniyor ya, ama benzer hayatlar tekrar ortaya çıkıyor. Yani yeniden vücut bulduğu diyelim. Yeniden doğan ejder tekrar vücut buldu deniliyor. Bu kehaneti sadece Siuan'la Moiraine biliyorlar ve bunu saklıyorlar 20 yıl boyunca.
Hatta Moiraine'i görevlendiriyor. Gidip bu kişileri bulması için moiraine başka yerleri de arıyor. Bu 0 numaralı kitap var. Veyahut da 16. kitap mı deniliyor? Orada sanırım bu Moiraine'in bu arayışından herhalde orada bahsediliyor. Çünkü kitabın başladığı yerden önceki kısım anlatılıyor belki de orada. Tam bilmiyorum bu arada detayı. Yani moiraine aslında yeniden doğan ejderi arıyor ve hikayenin yani birinci cildin başladığı noktada da iki nehire doğru geliyor. Zaten kitabın başlangıcında, dizinin de başlangıcında moiraine Elmont Meydanı'na, yani iki nehire geliyordu. İşte Kızıl Ayahlar onu suçluyorlar bir nevi. Aslında Amirlin makamında yargılanıyorlar gibi veyahut da sorguya çekiliyorlar ve o esnada suçlu olarak Kızıl Ayah bulunuyor ama Kızıl Ayah Liandrin de Moiraine'i suçluyor. O esnada işte yeniden doğan ejderin ortaya çıktığı ve onu bulmaya çalıştıkları ve işte karanlık varlığa karşı yapılacak savaşta onu kullanacaklarına dair sadece Moiraine'in ve Siuan'ın bildiği bu sırrı ortaya koyamıyorlar. Ancak işte daha sonra böyle bir kendi aralarında konuşuyorlar. İşte o öpüşme sahnesi, yatma sahnesi falan geliyor. O biraz saçma olmuş ama orada işte aralarında böyle bir sırrı sakladıklarını ve sırrın ortaya çıkmaması için de Moiraine'in sürgün edildiğini görüyoruz. Ki diğer mavi ayahlar ve onların işte Amirlin makamındaki temsilcisi, ki her renk ayahın 3 tane temsilcisi oluyor. O İrlanda aksanıyla konuşan Aes Sedai işte yeter gezdiğin, sen biraz burada kal falan diyor. Ancak görevleri büyük ve önemli. Bu nedenle Siuan bunu yani Moiraine'i bir şekilde sürgün ederek yeniden doğan ejder veyahut da ejder adaylarıyla diyelim. Şu an çünkü sürekli kim olduğunu bilerek söylemiyorlar. Ejder adaylarıyla birlikte göndermiş oluyor. Yani moiraine yine sahada kalmaya devam ediyor. Yani bu bölümün aslında kilit noktası ve özeti bu. Aksi takdirde moiraine zaten Beyaz Kule'de kalacaktı böyle bir durum olması, ama karanlık varlığa karşı mücadele edilecek. Amirli makamı bunun farkında ve Moiraine'in de Ejder'le birlikte olmasını istiyor ve ısrarla da 2-3 kere karşılaştık bu bölümde. Ejder'in kim olduğunu soruyorlar. İşte Ejder sadece karanlık varlığı yenebilir. Ama Ejder'in kim olduğunu söylemiyorlar. Bunu öğreneceksiniz. Biz de tam bilmiyoruz gibi şeyler söylüyor. Yani sürekli olarak bu 5 adaydan birisi Ejder olacak. Erkek de olabilir, kadın da olabilir. Bu heyecanı sürekli yaratmaya devam ediyorlar. Sonunda bir sürpriz olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz. O kadar ihanet ederler mi seriye onu da bilmiyoruz.
Ama bütün adayları şu an için şeyde tutmaya çalışıyorlar. Buradan böyle bir heyecan yaratmaya çalışıyorlar. Her bir aday ejder olabilir diyorlar. Halbuki kitapta kimin ejder olduğu belli. Hatta sadece erkeklerin ejder olmasının da bir mantıksal açıklaması var. Çünkü erkekler tek gücü kullandıklarında deliriyorlar. İşte kontrol altına alınmaları ve ehlileştirilmeleri gerekiyor. Kadınlardan birisi olsa zaten Amirlin makamı onu denetim altına alabilecek. Ama erkek olunca bunu kontrol edemiyorlar. Sorun zaten buradan çıkıyor ama ısrarla dizide erkek de olabilir, kadın da olabilir diyor Ejder. Böyle bir muhabbet devam ediyor. Pekala Moiraine'in ayrılması, yani şeyden, Beyaz Kule'den bu şekilde ayrılması böyle. Loial vardı bir önceki bölümdeki Ogier, bu inşaatçı ve bilgi olan kişi. Onunla birlikte ne yapıyorlar? Grup toparlanıyor ve yol kapıları denilen yerler var. Bunlar portal gibi değerlendirilebilecek yerler. Kitapta bu biraz daha farklı olduğu söyleniyor. Mesela o portalın kullanılabilmesi için yol kapılarının bir yaprağın oraya yerleştirilmesi lazım. O yaprak bulunamazsa işlevsiz hale bile gelebiliyor. Yani çok ayrıntılar var. Tabii ki ilk bölümlerde de gördük. Ayrıntıları çok aza indiriyorlar ve çok hızlı geçiyorlar. Nedense işte bu sjw sahneleri eklemek için bu güzel ayrıntıları harcamışlar, feda etmişler. Bunun yerine, bu ayrıntıları eklemek yerine işte politik doğruculuk yapmaya çalışıyorlar. Bence saçma bir tercih olmuş bu. Ama yine de insan bazı şeyleri merak ediyor. Nasıl acaba yaptılar diye. O nedenle diziyi izlemeye devam ediyoruz. Son kısımda işte bu yol kapılarından geçerken Mat geride kalıyor. Benim tahminimce Mat önümüzdeki sezon oyuncuyu değiştireceklerdi. Başka biri gelecekti. Muhtemelen bu sezon Mat'in işi orada bitti. Tabii önümüzdeki bölüm en son saniye kapıdan geçmiş de olabilir. Bilemiyorum. Veyahut da Mat'i burada bırakacaklar. Daha sonra başka yerden gelecek. Zaten kitaba birebir uyma gibi, bırakın birebir uymayı, çoğunlukla uyma gibi de bir dertleri yok. Saçma sapan bir şeyler yapabilirler. Mat önemli bir karakter olmasa Mat'i tamamen bile çıkarabilirlerdi, öyle söyleyeyim. Yani birçok şeyi kafalarından biraz böyle sjw muhabbetine, politik doğruculuk muhabbetine harcamışlar, onu söyleyelim. Yani kitaptaki ayrıntıyı burada bulamayacağız.
Bunu da belirtmiş olalım. Pekala, bu bölüm genel olarak dediğimiz gibi Amirlin makamı, Aes Sedai'lerin kendi aralarındaki işte güç mücadeleleri ile ilgili geçen bir bölümdü. Aslında bir bölümü Tar Valon'a ve buna ayırmak bence kötü bir tercih değil. Ancak bu bölüm biraz sakin geçti. Yeniden doğan ejderin de mesela delirene kadar özgürlüğü elinden alındı. Ona öldürülmedi. O öldürülmedi. Bunu gördük. İşte Aes Sedai'lerin Amirlin makamına olan saygısını ve itaatini gördük. Moiraine'in Amirlin makamındaki Siuan'la olan özel ilişkisini gördük. Ve onların gizli bir şekilde diğer Aes Sedai'lerden gizli bir şekilde karanlık varlığa karşı ejderi kullanarak mücadele etmeye çalıştıklarını gizli saklı bir şekilde herkesten gizleyerek böyle bir mücadele içerisinde girdiklerini gördük. Kahramanlarımız Moiraine'le birlikte ve Lan'le birlikte onların önderliğinde, rehberliğinde yollarına devam edecekler önümüzdeki bölümlerde. Bakalım önümüzdeki bölümlerde nelerle karşılaşacağız. Yani onca eleştirilecek nokta var. Çok fazla şey var. Yani büyük bir potansiyel aslında harcanmış gibi gözüküyor. Çok güzel şeyler yapılabilirdi bu dizide. Belki de işte 15-20 sezonluk çok popüler bir dizi de yapılabilirdi buradan. Çok fazla malzeme çıkardı. Ama bazı şeyleri çok hızlı yapmışlar. Önemli yerlere atlamışlar. Bazı küçük ayrıntılar hiç yok. Bunları göremeyip de bunun yerine işte saçma sapan şeylerle karşılaşınca insan biraz hayal kırıklığına uğruyor. Ama yapacak bir şey yok. Diziyi izlemeye devam edeceğiz. Merak ediyoruz çünkü izlemesek de olmaz. Bakalım 7. bölümde nelerle karşılaşacağız. Sonraki bölümün özet ve yorumunda görüşmek üzere arkadaşlar.